Kürt kadın siyasetçiler Sakine Cansız, Fidan Doğan ve Leyla Şaylemez, 3 yıl önce öldürüldükleri Fransa'nın başkenti Paris'te anıldı. Almanya, Avusturya, İsviçre, Belçika, Hollanda gibi ülkelerden on binlerce kişi "Adalet istiyorum" şiarıyla yapılan yürüyüşe katılmak üzere Paris'e geldi. Gare du Nord'da buluşan kalabalık, buradan Bastille Meydanı'na doğru hiçbir devletin çıkarını gözetmeksizin katliam açıklansın. Adalet ve aydınlık istiyoruz. Katliamın arkasındaki güçler açıklansın pankartlarıyla yürüyüşe geçti. Yürüyüşün en önünde Doğan ve Şaylemez'in aileleri, Kongra Gel Eş Başkanı Remzi Kartal, KCK Yürütme Konseyi üyesi Zübeyir Aydar yer alırken, gösteriye Tamiller Hareketi'nin Paris temsilcileri, Fransa'daki Komünist Sosyalist Parti yöneticileri başta olmak üzere çok sayıda siyasetçi ve şahsiyet de katıldı. Yürüyüş boyunca Silopi, Sur ve Cizre halkıyla dayanışma mesajları verildi. Gösteri sonunda Bastille Meydanı'nda bir miting düzenlenirken, mitingde HDP eş genel başkanı Figen Yüksekdağ da bir konuşma gerçekleştirdi.
Yoldaşları, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine katledilen 3 yiğit Kürt kadınını, devrimci kadını anmak ve onların mücadelelerini bugün yükselttiğimiz mücadeleyle selamlamak için bir araya geldik. Hepsine selam olsun.